Aa.
Şimdi trash talk olmayan ama küfür gibi gelen bir ana gidelim.
Aa. Kobe mesela hiç rakiple konuşmaz normalde, onu konuşmaz. Ama işte böyle Matt Barnes falan gibi başkalarıyla uğraşmayı çok seven adamlar Kobe'yle de doğal olarak uğraşıyorlar. Fakat sonra herhalde N B A tarihinin en görkemli e, duruşu diyelim bu.
He thinks he can entice Kobe Bryant to get thrown out.
Şimdi insanoğlu bu refleks diye bir şey var, tamam mı? Senin kontrol edemediğin bir şey bu. Yani böyle hafif irkilirsin, şöyle elini kaldırırsın falan. Hani öyle bir manyak ki öyle bir konsantre, yani konsantrasyon yüzünden refleksler çalışmıyor zaten. Yani o kadar odaklanmış ki Matt Barnes. Oğlum sen, sen seni bitireceğim lan, bitireceğim lan diye bakıyor zaten. Bakışlar falan insan bakışı değil o yani psikopata bağlamış. Matt Barnes şey hareketini yapıyor yani şöyle topu atar gibi yapıyor. Kıpırdamıyor bile Kobe ya. Ya bunun bu, yani bu insan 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 yapmaz bunu yani. Yapamaz daha doğrusu. İnsanoğlunun hakim olamadığı refleksleri var. Bu kalbini bilerek bilinçli olarak durdurabilmek gibi bir şey. Abi on beş dakika kalbimi durdurdum ben şimdi tekrar başlatıyorum demek gibi bir şey yapamamam lazım yani.